Run.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Windigow TV'den Batuhan. Bugün sizlere nasıl video çekilir ve YouTube'a atılır bunu göstereceğim. Öncelikle kullandığım programlara gelelim. Action adlı programla ben videolarımı çekiyorum. Videolarımı çektikten sonra tabii bunun render'ı oluyor, montajı oluyor. Onun için de montaj için Camtasia'yı kullanıyorum. Eğer render montajlık işi yoksa direkt Vegas Pro'yu kullanıyorum. Öncelikle Action'a bir bakalım. Dur, açık olması gerekiyor burada. Şu anda zaten kayıtta olduğum için. Şu anda kayıttayım. Programların kullanışını göstereyim. F9'a basarak veya kısa yol tuşu F9 değiştirebilirsiniz. Buraya basarak şu kırmızı gördüğünüz şeye buraya kaydı başlatabilirsiniz. Bunun oyun modu var. Normal ekranı çekiyorsunuz veya ekranın istediğiniz bir köşesini çekebilirsiniz. Oyundayken FPS düşmelerini veya bilgisayar kasmasını falan en aza indirir. Ekran modunda normal ekranı çeker. Şu anda benim yaptığım gibi normal ekranı çekiyor. Ben bu ekranın bir köşesini çekmeyi de bazen kullanıyorum. Her zaman kullanmıyorum. Direkt indirir indirmez programı başlatabilirsiniz. Hiçbir ayarına dokunmadan. Burada ayarları var isterseniz, zamanlama veya nereye kaydedeceği ile ilgili. Ama Türkçe dil desteği yok. Onu da söyleyeyim. Zaten olmasına pek gerek yok bence. Çünkü çok kolay, kullanımı kolay bir program. Neyse, bunu alta alalım. Camtasia'ya bakalım. Camtasia'nın açılması biraz uzun sürebilir. Yani ben Camtasia'yı kullanıyorum genelde. Vegas Pro'yu kullanmıyorum. Camtasia'da montajlarımı yapıyorum. Ondan sonra render'ını yapıyorum. Tabi render biraz uzun sürüyor açıkçası. Bu programların tümünün indirme linkini aşağı koyacağım ben. Oradan indirebilirsiniz. Açılır hemen şimdi. Sonra da YouTube'a nasıl atılır onu göstereceğim. Evet, programları gezginlerden indirebilirsiniz arkadaşlar. Ben linkini koyacağım demiştim. Şuradan indir yazısına tıklayarak indirebilirsiniz hepsini ya. Alttan indirebilirsiniz böylece. İndirip kursanız yeterli. Zaten gösteriyorum şu anda. Açılırsa Camtasia. Camtasia.
Açıldı. Evet, render programı, render ve montaj programı olarak ben bunu kullanıyorum. Öncelikle mesela bir dosya seçelim. Herhangi bir dosya. Videolar. Neyi seçelim? Mesela YouTuber'lar ne kadar para kazanıyor? Hem reklamını <laughs> yapmış olalım kendi videomuzun. Bunu da önceki videoya geçerek görebilirsiniz. Önceki çektiğim video. Buradan istediğiniz dosyayı seçiyorsunuz. Videoyu çektikten sonra Action'la, Mirillis Action bunun adı. Bununla çektikten sonra seçiyorsunuz. Ben çekilmiş bir videoyu seçtim. Ondan sonra şu gördüğünüz en alta sürüklüyorsunuz, koyuyorsunuz. Ve bu burada açılıyor. Mesela oynatalım. Evet, oynuyor. İsterseniz bazı yerleri kesebilirsiniz. Şuradan makas işaretiyle şu gösterdiği bölgeyi filan.
Bugün
Evet. Burada farklı farklı efektler verebilirsiniz. Şöyle. Ondan sonra sesini düşürüp alçaltabilirsiniz veya dip sesini azaltabilirsiniz. Buradan istediğiniz bir bölgeye zoom yapmasını sağlayabilirsiniz. Mesela buna %150 yapalım. Ondan sonra tamam diyelim.
hangi
Bakın büyüdü burada. İsterseniz bunu da kaydırabilirsiniz. Ondan sonra bakalım. Buraya giriş şeyleri ekleyebilirsiniz. Örneğin şöyle. Bunu da sürükleyip bırakıyoruz aşağı. Şuradan şey açalım. Sürükleyip bıraktı. Onun için ama bunu yapmak için öncelikle şey olması gerekiyor. Resim veya başka bir şey koymamız gerekiyor. Mesela resim koyalım biz buradan. Masaüstü. Harley Quinn'i koyalım. Harley Quinn'i koydum ben mesela. Harley Quinn. Şuraya ileri alalım. Şu anda Harley Quinn resmi çıktı. Buradan küçültüp büyütebiliyoruz.
Arkadaşlar,
Veya direkt şey koyabiliyoruz istersek. Böyle mesela ben bunu seçtim şu anda. Iris. Böyle bakalım.
herkese merhaba arkadaşlar.
Bak bakın resim öyle geldi. Bu şekilde yapabiliriz. Resim de koyabiliriz. Veya istediğiniz aynı şekilde bu yaptığım gibi müzik de koyabilirsiniz resmin yanına. Hemen müzik de ekleyelim.
Müziği de sürükleyip bırakıyorum. Eğer aynı anda çalmasını istiyorsanız resimle beraber bir tane daha buradan tıkı şeyi arttırın. Bölme sayısını arttırın. Ve bunu da en üste koyun veya en alta, hangi ne taraf boşsa. Aynı zamanda müzik çalacak burada. Tabi bu müzik copyrightsız müzik. Bakın çalıyor. Neyse, diğer şeylere geçelim. Veya buradan aynı zamanda şey de ekleyebiliriz. Bunları bir şey yapalım. Geri alalım hepsini. Hop, geri al, geri al, geri al, geri al, geri al, geri. Neyse. <laughs> Şimdi mesela ok koyalım. Bir tane ok koyalım buraya. Bu ok da şu tarafı göstersin. Böyle göstersin. Okun içine başka şeyler de yazabiliriz. Mesela sallıyorum bir şeyler. Bu yazsın. Bakalım. Evet, çıktı ve bu yazıyor şu anda. Başka direkt yazı da ekleyebilirsiniz. Record kamera. Buradan ayarlayabilirsiniz dediğim gibi. Şu bir gelsin. Birkaç şey daha göstereceğim. Evet, buradan direkt kendiniz de video çekebilirsiniz. Camtasia'dan da çekebilirsiniz ama bence şu Mirillis Action daha güzel, hem kullanışlı. Şuraya altı altı. İsterseniz render yapma yerini de göstereyim ben size. Buradan Produce and Share diyoruz. Buradan video kalitesini seçiyoruz. Benim size önerim şu MP4 only up to 720p'dir. Sonra ileri diyorsunuz. Tabi ben render yapmayacağım tekrar. Çünkü render ileri diyorsunuz. Çıkanlara tıklıyorsunuz. Sonra render uzun sürer biraz. Render olduktan sonra YouTube'a atabilirsiniz. Hayır, kaydetme. Benim tavsiyem Camtasia ve şu Mirillis Action'ı kullanın. Ama ben size Vegas Pro'yu da göstereyim yine. Ne olur ne olmaz. Belki onu kullanmak isteyebilirsiniz. Bir açsın.
Tabii bu programların açılması falan biraz uzun sürüyor. Aynı dediğim gibi aynı şekilde bundan da yapabilirsiniz. Hatta biz direkt videolardan direkt sürükleyip bırakalım. Aynı özellik bunda da var. Hop, sürükleyip bıraktım. Evet. Bu da aynı şekilde oldu. Bunda bu taraftan sesleri ayarlıyoruz. Desibelini veya arkadaki, mesela bir oyun videosu çekiyorsunuz. Sizin sesiniz çok az çıkmış, oyunun sesi yüksek çıkmış. Buradan ayarlayabilirsiniz şu buradaki şeylerden. Mesela şu anda oyunun kız sesini tamamen kıstım. Kendi sesimi de buradan artırabiliyorum. Evet, bu da böyle. Burada da render, şuradan render as yazıyor zaten. Render as'e tıklıyoruz. Render yapmaz <laughs> inşallah. <laughs> Hop. Render. Evet, buradan size tavsiyem şu Windows Media Video V11 diyor. Orayı açıyoruz. Benim tavsiye ettiğim şey kalite ayarı 720p'dir yine. Ama siz isterseniz 1080p yapabilirsiniz. Full HD yani. Ama tabii upload'u filan render'ı daha fazla uzun sürecektir. Çünkü megabaytı yükselir. Buradan ondan sonra buradan herhangi birini seçiyoruz. Sonra buradan nereye kaydetmek istiyorsanız videoyu, buradan da ismini yazıyoruz. Ondan sonra render diyoruz ve renderlamaya başlıyor. Aynı şekilde ben yine renderlamayacağım. Çünkü gerek yok. Siz renderlarsınız. Ben daha önceden o videoyu renderlamıştım. Gelelim YouTube'a nasıl video atılır. Onu gösterelim. Örneğin şuradan videolardan yine aynı videoyu şey yapalım. Evet, buradan YouTube'u açıyoruz. Tabii öncelikle bir kanalınız olması gerekiyor. Üyeliğiniz olsa bile YouTube'a kanal açmanız gerekiyor yüklemeniz için. Buradan sağ üst köşede yükle diye bir şey var. Oraya tıklıyoruz. Yüklenecek dosyayı seçin diyor. İstersek ben buraya sürükleyip bırakabilirim veya buraya tıklayarak dosyalarımdan seçebilirim de. Buradan seçebilirim herhangi bir dosyayı videolarda. Böyle bu şekilde videolar atılır.
Ondan sonra da videonun ayarlarını yaparsınız zaten. Attıktan sonra bu videodan para kazanmak ister misiniz veya giriş ekranında hangisi falan olacak. Onları ayarlarsınız. YouTube'a atar. Upload hızı, upload'la falan. Buradan da işte ben bu linkleri size vereceğim tamamını. Benim tavsiye, toparlayalım biraz. Benim tavsiye ettiğim programlar Action ve Camtasia'dır. Bunlar gayet kullanışlı programlar. Vegas Pro'yu da işiniz olursa kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.